Her çocuk ailesi için özeldir. Her çocuğun artıları ve eksileri vardır. Yapabildikleri ve yapamadıkları şeyler vardır. Ama istisna olan bazı çocuklar var. Bu çocuklar bizlere göre daha üst düzey ve yetenekleri bir tık daha öne çıkıyor. Kim bilir, belki bizim de yeteneğimiz var ve ortaya çıkmayı bekliyor. Biz de bu yetenekleri ortaya çıkarmak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Bu videomda ise sizlere dünya çapında çok ün salmış ve kolay kolay karşılaşamayacağınız çocukları aktaracağım. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Farrell Wu, iki bin doğumlu, şu anda yirmi yaşında. Henüz genç olmasına rağmen Farrell Wu, dünyanın en zeki çocuklarından biri olarak gösterildi ve iki bin on ikide Avustralya Matematik Yarışması'na katılarak mükemmel bir puan kazandı. on yaşındaki çoğu çocuk basit geometri sorularını çözerken on iki yaşındaki Wu, çoğu yetişkinin içinden çıkamayacağı matematik problemlerini çözebiliyor. Matematik problemlerini ilk doğum gününden hemen sonra çözmeye başladı. Çocuk dahi şu anda Michigan Üniversitesi'nde bir akıl hocasıyla lisans düzeyinde matematik okuyor. Büyüdüğünde yatırım bankacılığı yapmayı planlıyor. Fabiano Luigi Caruana, bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, şu anda yirmi sekiz yaşında. İtalyan, Amerikalı satranç büyük ustası. Büyük usta unvanına on dört yaşındayken ulaşan Caruana, bu başarıyı elde eden en geç İtalyan olmuştur. iki bin on sekiz Dünya Satranç Şampiyonası'nda Magnus Carlsen'la karşılaşmış, on iki oyunu altı altı eşitlikle geçtikten sonra seri oyunlarda rakibine yenilmiştir. Caruana şu anda İtalya'da ve Amerika'da gelmiş geçmiş en genç satranç üstadıdır.
Cleopatra Stratan, iki bin iki doğumlu, şu anda on sekiz yaşında. Kleopatra henüz üç yaşındayken ilk müzik albümünü çıkarmış ve önemli rekorlara ve başarılara sahip olmuştur.
Cum se lasă noaptea în casă,
üç yaşındayken çıkardığı albümüyle dünyanın en genç şarkıcısı unvanına sahip olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi.
bună și povești la jucării.
Gita isimli şarkısıyla Japonya'da aylarca bir numara kaldı ve ülkesi Romanya'nın en büyük hit şarkısını çıkaran en genç şarkıcı olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi.
Ori vine un du, ori spune da, ori nu. Gata! Îi suflet mi se pune para,
Kleopatra beş yaşındayken iki saat boyunca kalabalık bir seyirci kitlesine konser veren en genç şarkıcı olarak da Guinness Rekorlar kitabına girdi. Kleopatra henüz üç yaşındayken M T V Müzik Ödülünü aldı. Kleopatra bu kadar başarılı olduktan sonra ona reklam ve dizi film tekliflerini yağmaya başladı. Kleopatra ayrıca çıkardığı albümlerden en çok para kazanan en genç şarkıcı haline geldi. Kleopatra ilk albümden yüz elli bin dolar aldı. Eliana Smith yedi yaşında Güzin abla oldu. Evet, inanılmaz belki ama yedi yaşındaki Eliana Smith yaptığı radyo programında yetişkinlerin dertlerini dinleyip onlara öğütler veriyor. Terk edilenler, eşiyle sorunu olanlar, ailevi problemler yaşayanlar. Herkes ama herkes ona ulaşıp sorun çözümü bulabiliyor. Aelia Andre, iki bin yedi doğumlu, şu anda on üç yaşında. Avustralya doğumlu bir soyut ressamdır. Profesyonel olarak resim yapmaya ilk kez dokuz aylıkken başladı. iki yaşında Avustralya'daki kişisel sergisini açtı. Alita'nın ailesi, Alita'nın sadece bir bebekken bir gün resim yapma konusunda doğal bir yeteneğe sahip olduğunu fark etti. iki bin on birde New York Agora Galeri'deki kişisel sergisi yedi günde tükenen uluslararası tanınmış bir sanatçı. Alita'nın Rus asıllı annesi, genellikle çocuklar iki ya da üç dakika çizim yapar. Daha sonra kaçarlar. Fakat Alita öyle değil. Küçük bir çocuk olmasına rağmen bazen bir saat, bir buçuk saat çizim yapıyor, dedi.
Akrit Jaswal, bin dokuz yüz doksan üç doğumlu, şu anda yirmi yedi yaşında. Zekası ortalamanın çok çok üstünde olan Jaswal, yüz kırk altı I Q'ya sahip ve henüz on aylıkken yürümeye ve konuşmaya başlamış. Bu sizi şaşırtmadıysa iki yaşında okuma ve yazmaya başladığını söyleyeyim. Ama daha yeni başlıyoruz. beş yaşında Shakespeare'in eserlerini, insan anatomisi üzerine kitapları, bilim ve tıp ile ilgili çeşitli uzmanlık kitapları okumaya başladı. beş yaşında kanseri tedavi etmek için parlak bir fikir bile bulmuştu. Kanserin gen terapisi ile tedavi edilmesiyle ilgili icat ettiği bu fikir, hastanelere gidip gelmesine ve operasyon sürecini izlemesine izin verildi. Bu genç altı yaşından beri hastaneleri ziyaret ediyor ve insanların acı çekmesini izliyordu. Pek çok cerrahi uygulamayı öğrenmeden mucizevi bir şekilde yedi yaşındayken yaşadığı yerde fakir bir kızı ameliyat etmeyi başardı. Bu ameliyat ile ülkesinde ve dünyada muhteşem bir ün kazandı. on bir yaşında bir üniversiteye kabul edilen en genç öğrenci oldu ve burada bilim alanlarında bir derece almayı başardı. Sadece yirmi yaşındayken pratisyen hekim olan Jaswal gerçekten de olağanüstü bir tıbbi harikadır ve şu anda üniversitede biyomühendislik okuyor. Greg Smith, bin dokuz yüz doksan doğumlu. Şu anda otuz yaşında. iki yaşında okuma yazma öğrendi ve on yaşında üniversiteye başladı. Ama bu süper çocuğun hayat hikayesinin sadece bir kısmı. Greg Smith'in yetenekli bir çocuk olduğunu söylemek hafif kalıyor. İlkokulun çoğunu tek bir yılda geçti. yedi yaşına geldiğinde lisenin koridorlarını yürüyordu. O yaşında ileri düzey fizik, Fransızca ve matematik okuduğu üniversiteye kaydoldu. Dahi çocuk olarak bilinen Smith, doksanların sonlarında bir medya çılgınlığına neden oldu. Beni her yerde tanıyan insanlar olurdu diye hatırlıyor. Smith, dünyadaki gençler arasında barışı yayma amaçlı Uluslararası Gençlik Savunucuları Derneği'nin de kurucusu. Eski Amerikan Başkanı Bill Clinton ve Mikhail Gorbaçov'la tanışmış ve Birleşmiş Milletler Konseyi'nde konuşma yapmış sıra dışı bir çocuk o. İşte tüm bu sıra dışı yönleri ve barış için yaptığı çalışmalarla Smith, şimdiye kadar dört kez Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. İşin ilginç yanı ise tüm bu başarıları yirmi yaşına basmadan gerçekleştirmesi.
Ryan Wang, iki bin sekiz doğumlu, şu anda on iki yaşında. Wang yürümeye başladığında bir elektro gitar çaldı. dört yaşında piyano çalmaya başladı ve kısa sürede on sekiz sayfalık konçertolarla ustalaştı. Eylül iki bin on dörtten beri Vancouver Müzik Akademisi'nde öğrenci. Çok sayıda uluslararası piyano yarışmasında en iyi ödülleri ve bursları kazandı. Hala çok genç olduğundan Wang'ın yeteneklerinden nasıl gelişeceğini görmek için beklememiz gerekecek. Mira Mondi, iki bin beş doğumlu, şu anda on beş yaşında. Şifreler söz konusu olduğunda genellikle sorun yaşar mısınız? Ya önceki parolanızı hatırlayamazsınız ya da yeni ve güçlü bir parola bulamazsınız. Dünyadaki bu sıra dışı çocuk size yalnızca sekiz dolara güvenilir, güçlü ve kolayca akılda kalan bir şifre verebilir. Mira yöntemi denen bölücü yöntemlerini kullanarak ürettiği şifre. Ona rastgele sayılar veren bir zar atıyor ve ardından sözlükten rastgele sözcükler seçiyor. Tüm parolalar benzersizdir ve taklit edilemez. Tek nüsha olarak yazılırlar. Şifrelerin tümü altı kelimeden oluşur. Brianna Kahane, iki bin iki doğumlu, şu anda on sekiz yaşında. Kusursuz bir ses perdesi ve fotoğrafik bir hafızayla doğan kemancı Brianna Kahane, dünyanın en iyi müzisyenleri, profesörleri ve gazeteleri tarafından birden fazla kere çocuk deha olarak anılıyor. iki yaşındayken bir mağazada çalan bir klasik müzik parçasını tanıdı. O zaman Brianna'nın annesi kızın özel bir kulağı olduğunu fark etti. İlk kemanını üç yaşında aldı ve dört yaşındayken uzman parmak çalışması ve fotoğrafik bir hafıza sergileyerek kısa sürede üç çeyrek boyutlu bir keman çalmaya başladı. Açıkça bu yetenekli bir kemancı olan Brianna Kahane'nin albümü yok ve para kazandıran konserler vermiyor.
altı yaşından beri adını ve yeteneğini yalnızca hayır kurumları için kullanıyor. Sadece sekiz yaşındayken Haiti depreminde yıkılan ve en sevdiği kemancı olan Romalı Joseph'in sanat okulu yeniden inşa etmek için kayda değer yeteneğini para toplamak için kullanmaya karar verdi. Klasik müzik üzerine yoğunlaşırken aynı zamanda pop da çalıyor.
Evet, gerçekten de çok yetenekliler değil mi? Peki siz bu çocuklardan hangisini daha çok beğendiniz? Hangisinin yeteneği size daha hoş geliyor? Hangi yeteneğe sahip olmak istersiniz? Bunları yorumlarda belirtin ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve yorum yazın. Bay bay.